Tekrar merhaba. Ee, yine YouTube kanalımızdaki sorularla devam edeceğim ve bu sefer e, videoyu birazcık kısa tutmak e, istiyorum. Direkt soruya odaklı gideceğim. Çok sık sorulan sorulardan bir tanesi. Ee, benim merak ettiğim bir konu ise Turbosquid'e model eklediğimiz zaman ilk satış süreci ne kadar sürüyor? Kişiye göre değişir belki demiş. Ee, bu çok birçok kez soruluyor aynı soru. Ee, bununla ilgili video hazırlasak aslında daha mantıklı diye düşündüm. Ee, şimdi agalar, ağalar diyeyim. Ee, siz sayfaya e, bir ürün koydunuz. Bu ürünü koyduğunuz zaman e, ilk satışınızı yapacak belirleyen bazı faktörler var. Satışınızı e, çok satmanızı, bir modelin çok satmasını ya da daha çok az satmasını belirleyen faktörler neler? En başında bunun en başında ranklar geliyor. Rank denilen bir olay var. Şimdi isminizin yanında şu an boş bir sayfa açtım ben. Hiç satış yok burada. Diyor ki sıfır ile yüz elli dolar arasında satış yaparsan, yani yüz elli dolar aşarsan, yüz elli bir dolar aşarsan bir sonraki e, rankın bronz olacak diyor. E, şu an clear'dasın diyor. E, hiç satış yapmamışsın diyor. Bize hiç para kazandırmamışsın diyor. Bize ne kadar çok para kazandırırsan diyor, e, senin e, satışını ve modellerini o kadar ön plana koyarız diyor. Yani böyle bir satış stratejisi var ins- e, şeyin, e, sayfanın. Çok kalim, kaliteli modeller koyabilirsiniz. Yani hiç kimsenin böyle e, çok zor yapabileceği, e, çok iyi işler çıkartabilirsiniz ama bir süre sonra bir bakarsınız lan hiç satış olmuyor da diyebilirsiniz. Ama bunu belirleyen faktörler var işte. Bunların en başında rank geliyor. Nedir bu ranklar? Aşağı doğru inelim. Şimdi diyor ki sıfır ile yüz elli arasında yüz elli dolarlık satış yaparsan diyor, yüz elli birinci dolarda seni bir rank atlattırırım ve bronz yaparım diyor. Hemen Türkçe diline çevir diyelim. Ee, telif oranları falan filan diyor. İşte sana bazı özellikler veriyor. İşte raporları temizleme, ürün istatistikleri, tüm temel özellikler, Squid raporlarını temizleme falan filan. Burada e, rank atladığın zaman senin e, modellerin e, birazcık daha eski ranklara oranla, en azından eski ranklara oranla biraz daha sayfanın ön planlarına doğru çıkıyor. E, işte yüz elli doların üstünde satış yaparsan yüz elli bir dolar falan bronz oluyorsun. beş yüz dolarlık satış yaparsan gümüş oluyorsun. Ee, bu çok eskiden beri Türkiye'de olan bu neydi? Saadet zinciri <laughs> tadında bir şey, muhabbet bu da. Ama bunlar hakikaten sizin satışlarınızı etkiliyor. Yani rank atladıkça yaptığınız, sonradan eklediğiniz o, e, modeller, e, birçok kişinin, e, daha yeni katılan ya da sayfaya yeni katılan insanın biraz daha önüne geçiyor. Fiyatlar da aynı zamanda, e, önemli. Mesela çok kaliteli modeli çok satsın diye beş dolara koyarsanız site sizi uyarıyor. Daha önce benim başıma geldi. Diyor ki bu modelin diyor en az ederi diyor yirmi dolar falan olması lazım. Sen şimdi yirmi doların altında ürün koyarsan diyor ben bunu diyor sayfanın gerisi, gerilerine, e, şey yaparım, atarım diyor. Ben daha önce böyle bir mail geldi bana TurboSquid'den. Ş-, e, lütfen işte fiyatlarını güncelle diyor. E, hani modelin şey yaptığım modelin durumuna göre çok fiyatı düşürme diyor. Ölü fiyat verme diyor. Çünkü bir sürü insan model ekliyor. Siz çok ölü fiyat verdiğiniz zaman bu sefer, e, şimdi çok iyi insanlar da var bu şeyde, e, sektörde. İnsanlar bir bakıyor, ulan diyor beş dolar ürün satıyor, ben buraya bu siteye model eklemem diyor. Para kazanılmaz buradan diyor. Bu birçok insanı etkiliyor. E bunlar da bunun farkında. Bu satış siteleri de bunun farkında. Modelin durumuna göre, türüne göre, e, şey diyor. Ne denir? Herkesin, her kesimden hem çok iyi hem de çok, e, temel düzeyden alan ya da, e, ne denir? Daha yeni başlayanlar diyelim. Yeni başlayan kesimden itibaren hani her kesimin satış yapmasını sağlayabilecek bir platform oluşturmaya çalışıyorlar. İşte Zümrüt, Yakut, Elmas. En son elmas demiş. Ee, ve burada git-, gittikçe şeyler artıyor, dikkat edin. Burada size verdikleri özellikler falan filan artıyor. Checkmate kuyruğunda üç model. Ya ben bunlara çok fazla hakim değilim ama ben deneyimlediğime göre, kendi deneyimlediğim muhabbete göre ilk modelimi koydum ben tu-, e, TurboSquid'e. altı ay sonra satış yaptım. Yani sorunun aslında bu sorunun cevabı bu. Diyor ki benim merak ettiğim konu ise TurboSquid'e model eklediğiniz zaman ilk satış süreci ne kadar sürüyor? Ben bunu birazcık karikatürize edeceğim. Ee, şöyle bir olay yok. Kafanızda şöyle canlanmasın. Belki öyle canlanmamıştır ama e, modeli koy, koydum TurboSquid'e ya da Cgtrader'a. Ee, işte bu daha yeni koydu. Biz bunu bir beş ay <laughs> bekletelim, modellerini göstermeyelim gibi bir olay yok. E, satışa koyduğunuz anda model, e, arama filtrelerinde gözüküyor.
Ama atıyorum kimisininki birinci sayfalarda gözüküyor, kimisininki iki yüzüncü sayfalarda gözüküyor. Ama illaki gözüküyor. Fiyata göre filtrelediklerinde Turbosquid'de ya da Cgtrader'da fiyata göre işte ben iki dolarlık ürünlere bakmak istiyorum, ben elli dolarlık ürünlere bakmak istiyorum dediğiniz anda e, yine fiyata göre de filtreleniyor sayfa e, şeyleri. Ama bu şeyde sayfada ne kadar eskiyseniz o kadar ön plana çıkartıyor sizi. Bir de ne kadar çok satıyorsanız. Yani çok eski olmanızın da çok bir önemi yok. Çok fazla model hazırlayıp paso bana çalışıyorsan sen, ben sayfayım mesela, sürekli bana çalışıyorsan, çok fazla modelin varsa senin de modellerini satış yaptıkça e, ön plana doğru e, çekmeye başlıyorum. Öyle bir satış stratejileri var diyeyim. Ee, şey gibi değil yani, hani üç ay bekliyorsun, dört ay bekliyorsun. Kimisi e, işte ben dediğim gibi hani ben kendimden örnek vereyim. altı ay bekledim ben ilk şey. Bekledim derken ya altı ay sonra satış oldu. Yani biri aldı. Ondan sonra da işte üç ayda bir, beş ayda bir, e, bir ayda bir, haftada bir, iki günde bir, günde bir falan filan derken satışlar artmaya başladı. Ama bunu işte dediğim gibi şey de etkiliyor yani. Bu ranklar da etkiliyor. Siz satış yaptıkça hem sayfa kazanıyor hem siz kazanıyorsunuz. Satış yaptıkça da e, rankınız art, atlıyor. Rank atladıkça e, birçok insanın önüne geçmiş oluyorsunuz. Sayfa model ekledikçe falan. E, onun da etkisi oluyor. E, bir de şey var. E, mesela Pinterest denilen bir olay var. Çoğunuz kullanıyor mu bilmiyorum ama bu da etkiliyor yani. Pinterest neden etkiliyor? Mesela ben burada bir sürü ürün koymuşum. Test demişim gerçi. Şöyle bir ürün koymuşum. Ben bu ürünü nereden ekledim? İşte şeyden, TurboSquid'den ekledim, Pinterest'te. Pinterest ne işe yarıyor derseniz ya da benzeri siteler. Şimdi ben ya da başkaları, birçok insan direkt TurboSquid'in search'üne girip e, araba, insan, iskelet falan yazmıyor. Ne yazıyor? Google'a geliyor abi. Google ya da Yandex ya da artık her ne alsa. Giriyor abi bana işte cartoon e, ne head yazalım. Ha, yazdım. Karşıma bunlar çıktı. Ya ben üç, iki boyutlu değil de üç boyutlu arıyorum. Cartoon üç D head model yazalım. Yani burada anlatmak istediğim şey. E, gö- geliyorum görsellere. E, insanların birçoğu da bunu yapıyor. Bakıyorum. C G Trader'da C G Trader'ı direkt görmüş. TurboSquid'i direkt görmüş. Pinterest'i direkt görmüş. Free üç D'yi direkt görmüş. Free üç D aynı zamanda TurboSquid'in yan sitesi, onu bilin. Ee, burada başka neler var?
Dikkat edin, Pinterest var. Yani sizin ürününüz, koyduğunuz ürün her neyse birden fazla sitede gözüküyorsa bu ürün, e, çok fazla e, farklı sayfalarda gözüküyorsa Google arama çubuğunda, yani Google'a arama çubuğuna bir şey yazdığınız zaman o kelimeyle alakalı bir şey arattığınız anda bu ürünler yukarıya doğru çıkmaya başlıyor. Yani bir nevi Google S E O'luk yaparsanız aynı zamanda birazcık bir nebze olsun satışınızı arttırırsınız. Böyle bir şey daha var. Ee, çünkü Google'ın arama mantığı e, şu ürün ne kadar fazla yerde, farklı yerde linki paylaşılmışsa, herhangi bir link fark etmez, ürünün linki paylaşılmışsa Google'da aramalarda o kadar yukarıya çıkıyor. Diyor ki işte bu ürün demek ki çok ilgi görüyor, talep görüyor. Birden fazla sayfada var, formda var falan. Ee, birden yukarı çıkmaya başlıyor. Ben bunun için Pinterest'i kullanıyorum. Çünkü Google'da direkt Pinterest'i görüyor. Behance'a pek denk gelmedim. Behance'la alakalı. Behance'a da insanlar çok fazla üç D içerik giriyor. Ya taglarından mıdır bilmiyorum ama Behance'a çok denk gelmedim. ArtStation çok çıkıyor. Ee, S T L Finder. S T L Finder çok garip bir site. Ee, bazen kendi modellerinizi, kendi ürünlerinizi buralarda, burada görebilirsiniz. Ee, burası şey satmıyor. Ee, ne denir? Ürün satmıyor. Belki şunu siz çizdiniz. Şu modeli siz çizdiniz. Ulan diyorsunuz ki ne işi var bu modelin? Ben S T L Finder'a böyle model eklemedim. Bu site <laughs> kendi ekliyor. Yani bir şekilde nereden buluyorsa görselleri buluyor, kendi ekliyor. Ama model satmıyor tabii. Diyor ki download işte model website. Ee, direkt şeye yönlendiriyor sizi. Tıkladığınız anda o linkin şeyi neredeyse, ee, ne denir? Sayfası neredeyse oraya atıyor. Ya bu Tim, Timnik'miş ismi. E, Timnik denilen arkadaş buraya moda şey buraya resim yüklemiyor. Ya bu S T L Finder böyle bir garip bir yer. E, kendi bir nevi e, aslında bize hizmet ed- ediyormuş gibi gözüküyor. Google S E O'luk yapıyor gibi bir şey. İyi bir şey ya, benim hoşuma gidiyor yani. Bizim yerimize resimleri falan gösteriyor. Sonra diyor ki satın almak istiyorsan bak buraya git diyor. Beğeniyorum, takdir ediyorum. <laughs> Ama sizin haberiniz olmuyor tabii bu eklenen resimlerden. Her neyse. Ee, şimdi bu modeli koydunuz sayfaya, Turbosquid'e ya da Cgtrader'a. Bu model ne zaman satılacak? İşte kaç günü var satılmasının gibi bir olay yok. Rank etkili e, birincisi. E, rankınız arttıkça modelleriniz ön plana çıkıyor. İki, e, bu ürünü, yaptığınız herhangi bir ürünü ne kadar farklı sayfalarda. Facebook görmez Google, onu söyleyeyim. Facebook, Instagram buraları görmüyor.
Ee, işte üç D ile alakalı formlar, e, güncel, işte link ne kadar güncel olduğu önemli Google için. Ne zaman paylaşılmış, hangi tarihte paylaşılmış önemli. Kaç kişi bu link üzerinden yorum yapmış, bu da önemli falan. Ee, şöyle de yapabilirsiniz. Google S E O'luk için kendinize ait bir web sayfası açarsınız. Hiçbir önemi yok. Parasız da açarsınız. Yani parasız da tonla web sayfası açılabiliyor. Oralara da yükleyebilirsiniz. Girdiğiniz tag önemli. Şu taglar çok önemli. Şu taglar hem TurboSquid'in filtresinde hem de e, bu Google'ın filtrelerinde e, ön plana çıkmanızı sağlıyor. Ön plana çıktığı zaman insanlar eğer ihtiyacı varsa, bu modele ihtiyacı varsa e, bu ürüne bir şekilde ulaşıyor. Fiyatı da uygunsa, fiyatlandırma da önemli. Fiyatı da uygunsa satın alıyor ya da almıyor. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Rank olayını anlattım sanırım. Rankları anlamışsınızdır. Bu ranklar ne kadar fazla e, yükselirseniz, rank konusunda ne kadar fazla yükselirseniz eklediğiniz herhangi bir model birçok eski modelin önüne geçiyor. Neden? Çünkü sizin rankınız biraz daha onlardan fazla gibi. Ya işte çok da hakim de değilim bu rank olaylarına da ama benim gözlemlediğim bu. Yani ranklar arttıkça benim satışlar da artmaya başladı. Ulan diyorum ne oluyor? Eskiden de hani bu modeller vardı, bu kadar satmıyordu. Şimdi ne oldu da satıyor falan diye düşünüyorsun. Bir bakıyorsun hani ee, ne denir? Birazcık algoritma kurduğun anda ulan bizim orada e, geçmişle bugün arasındaki tek fark rank at- atlamaktı herhalde. İşte bir de Google'da Pinterest'te e, içerik yüklemekte. Bu Pinterest'te nasıl şey yapıyoruz? İlk önce üye oluyorsunuz Pinterest'te. Pinterest'te üye olduktan sonra e, neredeydi? Şuradan bir yerden. Mesela üye oldunuz. Herhangi bir resim beğendiniz ya da fark etmez. Bir de e, pardon onu atlamadan geçmeyeyim. Bu Pinterest'in bir Google Chrome şeyi var. Küçük bir linki var. Bak yukarıda gösteriyorum. E, TurboSquid'de herhangi bir resim beğendiğiniz zaman, hoşunuza gittiğiniz anda kaydettiği bir buton çıkıyor. Görüyor musunuz? Burada nereye kaydedeyim diye soruyor. Hop, üzerine geliyorum, çıkıyor. Bunu Google'dan şey diye aratabilirsiniz. E, Pinterest Chrome ek- eklentisi. Chrome eklenti. Yazarsanız direkt çıkıyor. Şuradan ulaşabiliyorsunuz. Bunu yüklediğiniz anda, şu, şunu yüklediğiniz anda şurada gözüküyor bu zımbırtı.
Bu ne işe yarıyor? Model eklediniz. Ekledikten sonra ya da hoşunuza giden herhangi bir resim, herhangi bir sayfada, bu Turbosquid olmasına da gerek yok. Herhangi bir sayfada. E, resmin üzerine geldiğiniz anda sol üst köşede işte kaydet diyor. E, şuradaki çekme paneline tıkladığınız anda pano oluştur diyor. Bunların hepsi bir pano. Pano nedir onu göstereyim. Şunlar pano aga. My work demiş mesela, bu pano. Başka ne var? İşte Monster Game Model. Giriyorum bu panoyu, bir kez tıklıyorum. Bu panonun içerisinde bir sürü resim var. Pano dediğin olay bu. Ben ne yapmışım burada? My Work diye bir pano oluşturmuşum. Buraya gelmişim. Nerede? Ha. Yeni pano oluştur demişim. My Work diye bir şey, e, işte her neyse Turbosquid satışın falan filan. Oluştur dediğin anda direkt oluşturuyor. Oluşturduktan sonra e, şurada zaten e, ne yazdıysan onu görüyorsun. Buranın içerisine kaydet dediğin anda otomatik olarak buraya kaydediyor. Yani e, My Work'ün panosunun içerisine kaydedersen otomatik olarak buraya kaydediyor. Bunu yaptığınız anda bir nevi Google S E O'luk yapmış oluyorsunuz. Kendi ürününüzü Google'da birazcık daha ön plana çıkartmış oluyorsunuz. Sizden bu ürünü gören Pinterest'te resimleri bakan insanlar oluyor. Ulan diyor ki işte güzel modelmiş, ben de buna benzer bir şey çıkartayım ya da hoşmuş falan. Bu resim paylaşıldıkça, farklı insanlar tarafından paylaşıldıkça, farklı insanlar tarafından e, ne denir? E, görüldükçe e, Google'da yavaş yavaş bunu yukarıya doğru çıkartıyor. Diyor ki lan bu resim çok şey yapıyor, talep görüyor. Ben bunu birazcık yukarıya doğru çıkartayım. Ee, bunun için tabii bir anda olmuyor bunlar. Hani bir iki gün içerisinde olmuyor. Ee, birazcık zaman isteyebiliyor. Şuna odaklanmanız gerekiyor. Yani yedi yirmi dört eğer siz bu işten para kazanacaksanız, sadece benim işim Turbosquid Cgtrader olmasını istiyorum diyorsanız yedi yirmi dört hiç satış yapmış mı yapmamış mı bakmadan sürekli içerik üretmek. Sürekli model üretmek. Sağdan soldan, gerçi o başka videonun konusu olur ama e, kabaca öyle söyleyeyim. İçeri sürekli içerik üretip eklerseniz belli bir süre sonra kendiliğinden o sirkülasyon sağlanıyor ağlar. Bu ne kadar sürüyor bilmiyorum işte. Kimisinde e, bir yıl, kimisinde beş ay, e, bir şekilde oluyor. Ya ben, şu olmaz ama yani ben beş ay sonra aylık e, aylık işte iki bin beş yüz liraya ulaşabilir miyim? Yani bu çok abes bir soru. Neden abes bir soru? Ben senin eklediğin modelleri e, görmüyorum, bilmiyorum. Belki eklediğin modeller çok kötü ama talep görüyor. Bunu da bilemem. Yani bunu da tahmin edemem. E, çok kaliteli, hiç talep görmüyor. Bunu da tahmin edemem ben. Yani sonuçta bütün dünyaya satıyorsun. Kimin ne ihtiyacı olduğunu bilmiyorsun ki. Çözem şey yapamazsın yani. Dersin ki lan bu model hiç satmaz. Bu ne biçim model? E, kaka model dersin. Hiç satmaz dersin. Ya da şu.
Lan adam koyar oraya beş dolar on dolara satar yani. Lan dersin ki sonra hani kendi kendine lan o zaman biz de çizelim böyle modeller de satalım dersin yani. Neyin ne sattığını hiç kestiremiyorsun. Ne sattığını hiç kestiremiyorsun. Bu çok satar diyorsun. Lan bu çok kaliteli oldu, çok satar diyorsun. Hiç satmıyor. Yani öyle garip e, şeylerle de karşılaşıyorsunuz. Neyin satacağını bilmediğiniz için sürekli böyle bodoslama ürün oluşturmanız gerekiyor. Sürekli ürün e, kasmanız gerekiyor. Ee, arkadaşlar şeylerinizi bekliyorum, sorularınızı. Ben bu videoyu çok uzatmadan direkt geçeyim. Kendinize cici bakın. Kolay gelsin. Bol satışlar, bol para kazanmalar dile, e, diyorum.